Arkadaşlar bugün yıllardır hayalini kurduğum FNAF iki oynuyorum ama gerçek FNAF iki oynuyorum ve beleşte oynayacağım. Beleşten tabii ki de beleşte oynayacağım. Nasıl beleşte oynayacağım? Gördüğünüz gibi şurada H D yazıyor. GameJolt'tan buldum arkadaşlar. FNAF iki ücretsiz hem de H D versiyonunu buldum. Bakalım H D mi yoksa değil mi onu öğreneceğiz birazdan. Haydi başlayalım o zaman abi. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım normal FNAF iki ile benziyor mu yoksa farklı mı diyecekken burası hiç benzemiyor. Şu an hiç korkmuyorum. İnşallah virüs bulaştırmaz bize. <laughs> Aynısı. Allah'ım. A- aynısı lan. Vallahi bildiğim FNAF iki. Bildiğimiz FNAF iki değil mi bu? Bakayım nasıl çıkıyoruz lan buraya? Nasıl şuraya çıkıyoruz? Burada bunları biliyorum da. C T R L. He tamam. Arkadaşlar hayatımda şu an ilk defa FNAF iki oynuyorum. Gerçek şu anki FNAF iki oynuyorum. İlk defa. İlk defa oynuyorum. Adamlar yapmışlar. Beleşten yapmışlar ve H D mi sizce oyun? Bence değil abi. Bildiğim FNAF iki. Ben şimdi FNAF bir prosuydum hatırlarsanız. Ama FNAF iki prosu değilim. Bunun da prosu olur muyuz? Oluruz inşallah abi. Bu oyunu Adal bile geçti arkadaşlar. Adal da geçti bu oyunu. Ben de geçerim inşallah. Yani Adal, Adal geçtiyse ben de geçerim. Çünkü Adal çok korkuyor arkadaşlar FNAF'tan. Ben de çok korkuyorum. O geçtiyse ben de geçerim. O işte o yüzden diyorum. Adal o yüzden örnek verdim. Bu arada maske. Maskeyi unuttuk. Maskemiz de var arkadaşlar. Şimdi geldi ya mesela. Bak geldi. Bakayım. Aa, çıkam geliyor. Hop. Yaptık. Abi şimdi e, Puppet'ta bir sıkıntı yok. Bakalım. Şimdi bizim pil derdimiz de yok abi mantıken. O yüzden istediğim kadar kamerada gezebilirim. Sizi var ya siz. Beni öldüremeyeceksiniz. Ee, burada üç kişi var. Burada kim var? Burada kimse yok. Foxy nerede lan? Burada da kimse yok. Balon Boy var. Tamam. Mangle burada. Başka kimse yok şu anda. Ve kameralarda görünmeyen bir takım arkadaşlarımız da var. Withered animatronikler. Onlar da var burada. Bir an önce bu oyunu bitirmek istiyorum. Ama şu an hiçbir şey olmuyor bak. Hiçbir şey olmuyor şu an. Çok korkuyorum. Geriliyorum. Bir şeyler olsun artık. Artık bir şeyler olsun. Bu arada benim bu oyunda en kötü iki tane düşmanım var. İki ezeli rakibim var benim. Birincisi Balon Boy. Niye? Pillerimi çalıyor. İkincisi Foxy. Niye Foxy? Çünkü de... Merhaba. Kim geliyor? Ananı satayım. Puppet düşmeye başlamış. Demek ki oyun şimdi başladı abi. Oyun şimdi başladı. Ben ne diyorum arkadaşlar size? Allah tamam. Tamam. Foxy geldi sandım. Arkadaşlar Foxy çünkü maskeye atlayabiliyor. O yüzden ben Foxy'yi sevmiyorum. Maskeye atlıyor. O yüzden sevmiyorum yani. Chica merhaba. İyi günler diyorum. Hoş geldiniz efendim. Buyurun. Pardon buyurmayın. Ee, yanlış yol abi. Sen dön arkana, orası tuvalet. Sen tuvalete git. Burası yanlış yol. Burada hiçbir şey yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Güvendeyiz. Bu arada ben nasıl maske takacağım? Buradaki mesela. Şöyle mi yapacağım abi? Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Abi ne oluyor şu an? Gözünü seveyim ya. Abi. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Cidden özür diliyorum. Daha demin Bonnie yok oldu abi. Gördünüz mü? Yarısı yok oldu adamın. Yarısı gitti. Normal diyelim. Çünkü fan oyunu abi. Bu fan oyununda hata olabilir. Ve H D.
İsmim İbrahim Yılmaz.
Aa satayım. Tamam senden korkmuyorum abi ben. Senden korkmuyorum Freddy. Hiç çabalama. Gelebilirsin. Gelebilirsin. Gelmiyor. Ananı satayım. Gitmiş lan bu. Tamam sıkıntı yok o zaman abi. Hiç sıkıntı etmeyelim bence abi o zaman. Bunu gitmiş gerizekalı. Şimdi arkadaşlar ananı satayım. Biri geliyor. Biri geliyor. Dur biri geliyor. Kim geldi?
Tamam Freddy sen gelmişsin. Bu arada arkadaşlar burada bir kişi olduğu zaman buraya birisi geldiği zaman bundan kafasını çıkartması gerekiyor ama çıkartmıyor. Niye kafasını çıkartmıyor bunlar? Bakayım mı lan bir? Bakayım. Kimse yok ki burada. Git, gitmiş gerizekalı. Tamam şu an tek sıkıntım Freddy abi benim. Şu an başka sıkıntımız yok. Saat dört olmuş, daha yeni fark ediyorum lan. Çok pro olduğum için yani o yüzden fark edemedim. Aa bak şu an Vent'ten biri geliyor bak. Vent'te biri yoksa maldır. İşte malmış. Onu anladım şu an. Freddy. Kim geldi lan yine? Ya mal iki yüzü geldi ya. iki yüz gerizekalı. Hadi git bakalım. Oğlum bu oyunu geçeceğim lan. Sizden korkmuyorum lan. Bak gelemiyor bak. Kaldı orada gelemiyor. Benden korktu. Gelemiyor. Yok. Gelmeyecek, inatlaşıyor. Sıkıntı yok Freddy. Benim işime gelir bu. Gelmezsen gelme abicim. Ben böyle beklerim. Abi artık oyun bitsin ya. Cidden bak başım ağrıdı şu an benim. Başım etini yedi. Abi artık bitsin ya. Bak Freddy bak korkutuyorsun beni. Bir korkuyorum bir korkmuyorum bundan. Geliyor mu gelmiyor mu belli değil. İkide bir fake atıyor bana. Artık bıktım. Abi bit artık. Lütfen. <laughs> Oh yes be. <laughs> Abi artık eskisi gibi sevinemiyorum ya. Artık alıştım sevinmeye. Artık kazanmaya alıştım. Çünkü artık beni korkutamıyorlar abi. Ama tek korktuğum tabii ki de Foxy. Foxy'den korkuyorum, Freddy'den geriliyorum diyebilirim. Abi şu an bak bu arada hemen başladı oyun. Direkt Puppet sarılmaya başladı. Normalde başlamamıştı sarmaya. Şu an izin vermedi. Bize sarmamıza izin vermedi oyun. İkinci, ikinci saatte izin vermişti. Şu an direkt izin verdi. Abi şu an kazanır mıyız emin değilim. Kaça kadar gelirim lan en fazla ben? Dörtte ölürüm büyük ihtimalle. Dörtte ölebilirim. Dörtte ölmezsem beşte kesin ölürüm. Beşte ölmezsem de oyunu sileceğim. Mangle var lan burada. Ananı satayım. Mangle gelmiş yukarıda. Abi oyunun mantığı aslında basit abi. Söyleyeyim size oyunun mantığını. Çok pro olduğum için. Abi yapmamız gerekenler. Puppet'ı saracağım. Puppet'tan çıkarken maskeyi takacağım. Balon boya yakalanmayacağım. Pillerimi çalıyor ve Foxy'ye ışık tutmam lazım. Bu kadar oyun. Puppet'ı sar. Maskeyi tak. Balon boyu engelle. Foxy'ye ışık tut böyle. Ve oyun bu kadar bitiyor. Aha bak balon boya geliyor abi şu an. Balon boy şu an geliyor. Eğer beni görürse pilimi çalacak. Pilimi çalarsa da pilim bitecek. Pilim biterse de Foxy beni yiyecek.
Çok da sikim değil amına.
Kim geldi lan yine?
Dark Web Killer.
Aa hayır git. Lanet varlık. Lanet pislik canavar. Ee, ne demek bir şey diyemiyorum şu an, neyse. Neyse tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok abi, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sar şunu, sar şunu. Allah. Öldüm mü? Ölmeyeyim ya. Tamam gitti. Bu kadar basit ya. Allah kim geldi yine? Yine kim geldi? Yine kim geldi? Allah için. <laughs> Git. Lütfen Foxy rica ediyorum sana. Gitmeni rica ediyorum dostum. Gitti tamam, gitti değil mi? Gitti. Gitti. Gitmiş olması lazım. Tamam gitmiş. Mükemmel bir haber bu. İyi haber. Foxy'ye engelledik. Bakalım. Davetsiz misafir kim? Balon Boy mu? Bonnie mi? Chica mı? Mangle mı? Evet bekliyoruz.
Bekliyoruz. Tamam gelme. Ananı satayım. İyi ki çıkarttım maskeye. Foxy gelmiş. Foxy gelmiş. Yürü git lan. Eşek. Hop. Taktım maske. Biri geliyor. Biri geliyor. Tamam gelmiyormuş. Tamam gelmiyormuş. Gelmiyormuş. Gelmesin. Abi bende kim var Allah aşkına? Vent'te kim var ya? Çok merak ediyorum ya. Ananı satayım. Hop. Bekle. Tamam kimse gelmiyor şu an. Şunu sar bakalım bir. Şunu sardım. Bu da kim var Allah aşkına? Kimse yok ki oğlum Vent'te. Ses boşuna mı geliyor? Ananı satayım. Pardon. Pardon. Pardon tamam. Tamam. Bak yine biri geliyor. Bak yine biri geliyor. Aa bu sefer biri geldi. Bu sefer biri geldi. Ya yine mi sen ya? Zaten yüzü gibi bak. I am smarter. I am better. Tamam olmadı.